Arkadaşlar merhaba, sizinle Atatürk ilkeleriyle ilgili sorular çözeceğim. 1. 3 Mart 1924'te çıkarılan bir kanunla halifelik kurumuna son verilmiştir. Bu durum laiklik, direkt laikliği alıyorum. Milliyetçilik ve cumhuriyetçilik ilkelerinin hangileriyle ilgili olabilir? Üçüyle de ilgili. Aşağıdaki inkılaplardan hangileri laiklikle ilgili değildir? Şimdi Toprak Mahsulleri Ofisi'nin açılmasıdır, o ekonomi. Saltanatın kaldırılması evet. Halifeliğin kaldırılması evet. Şeriye vekaletinin kapatılması evet. Medeni kanunun kabulü evet ama toprak mahsulleri hayır. 3. Aşağıdakilerden hangisinin cumhuriyetçilik ilkesini güçlendiren girişimlerden olduğu söylenemez? Şimdi A. Siyasi partinin kurulması var. B. Çift dereceli seçim sisteminin uygulanması. Dur bu kalsın. Türk kadınlarına siyasal haklarının tanınması. D. Gizli oy açık sayım sisteminin uygulanması. E. Halifeliğin kaldırılması. B. Çift dereceli seçim sisteminin uygulanması. Çünkü seçmenler burada seçiliyor. Ondan sonra o seçmenler bir milletvekillerini seçiyorlar. O yüzden 1946'da tek dereceli seçim sistemine geçildi. Yani B. B. Cumhuriyetçiliği geliştirmez. Beşinci soruya geçtik. Dördüncü soru yok. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa ile uyumu sağlamanın dışında ülke içinde birliği sağlamaya da yönelik bir yenilik olduğu söylenemez? Şimdi miladi takvimin kabul edilmesi evet, ülke içinde de birliği sağlamaya yöneliktir. Uluslararası ağırlık ve ölçü birimlerinin kabul edilmesi evet. Hafta sonu tatilinin pazara alınması evet. Hafta sonu tatilinin de uluslararası saat diliminin kabul edilmesi evet. Harf devriminin ayrım yapılması de. Çünkü uluslararası diyor. 7. Yukarıdakilerden hangilerinin halkçılık ilkesi doğrultusunda atılan adımlardan olduğu söylenebilir? Halkın yararı olması lazım. Çocuk esirgeme kurumunun kurulması evet. Kadınlara siyasal hakların verilmesi evet. Aşar vergisini kaldırması evet. Yukarıdakilerden hangilerinin laiklik ilkesini bütünlediği söylenebilir? Akılcılık ve bilimsellik, insanlık ve insanlık sevgisi, milli birlik ve bütünlük üçünü de alıyor.